İstemez değil mi?
Tabii.
Şimdi milli takımımız adına bir şans olabilir mi acaba? Hücumda çalmaya çalışıyoruz. Şık hareketler. Caner içeride. Gol pozisyonu. Caner ve gol! Caner atıyor. 30. dakika. 1-0 öne geçiyoruz ve gol sonrasında Caner sakatlandı.
Çok da güzel bir gol oldu.
Tekrar tekrar izleyeceğiz pozisyonu, golü. Ama o topu ayağından bir miktar açtığı an var ya, onu yapmamış olsa, iyi kontrol etmiş olsa belki kendi de sakatlanmayacak, kaleci de sakatlanmayacak.
Nasıl? Evet.
Ama o son gayretle dokunuşu yaptı.
Son hamlede tabii, son hamlede çok önemli.
İşte organize bir atak. Burada 3 oyuncu oyundan düşüyor aslında bu hamleyle, bu hareketle.
Bak bu tabii, tabii.
Devamı. Çok iyi pas. Ve Caner'in son dokunuşu biraz da tehlikeli çarpışmışlar.
Evet.
Mustafa'nın da hani artı meziyetlerinden bahsederken
İşte demin söylemek istediğim işte olay bunları yapmak işte. Yani santrfor bunları yapacak işte. Tam anlatmak istediğim <laughs> şu anda sergilendi.
Mustafa duymuş gibi sizi.
Mustafa açısından tabii. Çünkü yalnız iyi mücadele etmek şey yetmiyor. Yani orada bir icraat yapacaksın.
O tek hamlede de 3 oyuncu oyundan düştü zaten.
Tamam, tabii, tabii. Ondan sonra güzel bir pas.
Mustafa rakip savunmanın arkasına sarkma çabasında müthiş bir pas. Şimdi ikinci gol şansı. Mustafa pas bekliyor. Ona doğru kaleci çıktı. Mustafa ve gol! 70. dakika. Mustafa Pektemek 2-0. Hazırlanışı itibariyle mükemmel bir gol. İlk golün pasını vermişti. Şimdi de ikinci gol ve milli takımımız tam da ihtiyaç duyduğu anda ikinci golü buldu.
Şimdi Yalçın, her zaman söylüyoruz, rakip sana oyunu karşı alana yıktığı zaman hücum için en elverişli ortam çıkıyor. Çünkü karşı alanda 30-40 metrelik bir genişlik kalıyor. Şimdi öbür türlü sen sürekli yerleşmiş savunmaya hücum edince tabii zor pozisyon bulmak. Hele bizim de set oyunumuz zayıf olduğu için, ama bu tarz bir durumda çok daha rahat bir ortam çıkıyor. İşte o ilk pozisyonda bu şekilde 4'e 1 mi ne geldik? Öyle bir atak yani. 3'e
Kesinlikle.